Bu sorumuzda normal bir fonksiyon bilgisinden ziyade şeyi kullanacağız. Sayısal toplama çıkarma işlemlerinin sınırları muhabbetini kullanacağız. Başka türlü cevaba ulaşamayız. Cevabımız Edirne gibi görünüyor. dokuz nokta bir. Onun da mantıklı izahı şu. Şimdi bizim şu işlemimizin sonucunun sıfırdan büyük olabilmesi için öncelikle ve öncelikle bizim şuradaki işlemimizin sıfır sınırını bulalım. Bunun sıfır sınırı nedir? Eksi sekizdir değil mi? Dolayısıyla bizim e, x'e verebileceğimiz negatif değerlerimiz eksi sekizden e, daha büyük olmalı. Yani eksi yedi, işte eksi altı, eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir olmalıdır. Şimdi biz bu negatif değerlerin hepsini niye verebiliyoruz? Çünkü bak dikkat edersen şu sol tarafta bizim hem şu y eşittir gx grafiğimiz e, pozitifte hem de fx grafiğimiz pozitif neticeler veriyor değil mi? Onun için şu e, sonuçları gönül rahatlığıyla alıp şunun sıfırdan daha büyük çıkarabiliriz. Eksi yediden eksi bire kadar olan sayıların toplamı nedir? Nedir? üç, iki daha beş, bir daha altı, altı, dört daha on, on beş, yirmi bir. Eksi yirmi sekizdir değil mi? Ha, şimdi bana diyor ki buradaki değerlerin toplamı on yediye eşit olacak. Şimdi ben x'lere öyle değerler vermeliyim ki, tamam mı? Şuradaki benim x'lerimin toplamını toplamından yirmi sekizi çıkardığımda sonucun on yedi olması lazım. Bu durumu sağlayan bizim x değerlerimiz bir artı iki artı üç artı böyle devam ediyor. Ta kırk beşe kadar giden şey pardon dokuza kadar giden durumlarımız. birden dokuza kadar olan sayıların toplamı ne yapar? kırk beş yapar değil mi? kırk beşten de yirmi sekizi çıkarırsam sonuç on yedi olur. Demek ki benim şu aralıktaki pozitif tam sayılarım dokuza kadar geliyor. Peki şöyle bir durumum var. dokuzun kendisini ben A kabul etsem ne olurdu? dokuzun kendisini A kabul etsem şurası f dokuz olurdu. f dokuz da eşittir sıfır olurdu. Bu işlemin sonucu da sıfırdan büyük değil sıfıra eşit olurdu. Demek ki benim A sayım burada dokuz değil dokuzdan daha büyük bir sayı olmalı ki mantıklı bir şekilde dokuzda şurada e, şu A'dan birazcık daha sol tarafta bir değer alsın diyebiliriz. Bundan dolayı cevabımız Edirne'dir.